ya hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber Başkanım. ya hiçbirimiz. Alkışlar arkadaşlar. Nasıl <laughs> Ha? Çok güzel. Şey Şu Şöyle yaparsak çekebiliriz Merhaba, yukarıya sınıf, değil, sınıf, sınıf, şey, değil, değil mi? Merhabalar. Merhabalar. zahmet olacak. Şunu evet, aldım mı? Şuradan evet. rahatlıkla Yani Teşekkürler sağ olun. Rica ederim. Çok, Nasıl? çok iyi oldu Erdoğan. 11 oldu, da. Da. On Buç, on on oldu da. mu? Da. Bakayım İnadına tamam. Sendika, tamam, tamam. sendika! İnadına disk! İnadına sendika! İnadına disk! İnadına sendika! İnadına disk! Değerli basın emekçisi arkadaşlar, Sendikalarımızın değerli başkanları, yöneticileri, şube başkanları, temsilcileri, sevgili mücadele arkadaşlarım. Önceki dönem disk genel başkanımız Sayın Süleyman Başkan. Öncelikle hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu disk adına, disk yönetim kurulu adına sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugün 2025 yılının ilk enflasyonunun açıklandığı gün Türkiye İstatistik Kurumu'nun önündeyiz. Enflasyonu sürekli olarak bizim her gün yaşadığımız, işçiler, emekçiler olarak her gün yaşadığımız gerçek enflasyon rakamından çok daha düşük açıklayarak milyonların ekmeğinin küçülmesine yol açan Türkiye İstatistik Kurumu'nu bir kez daha yargı kararlarına uymaya ve hukuka uymaya davet etmek için, hakikate davet etmek için bugün burada TÜİK önündeyiz. Hak, hukuk, hakikat! Hak, hukuk, hakikat! Hak, hukuk, hakikat! Hak, hukuk, hakikat. Evet, biraz önce Türkiye İstatistik Kurumu, Ocak ayı enflasyonunu yüzde 5.03, yıllık enflasyonu da yüzde 42.12 olarak açıkladı. Öncelikle bir ay önceki enflasyonu yani Aralık ayı enflasyon rakamını hatırlatmak isterim. 3 Ocak tarihinde açıklanan Aralık ayı enflasyonu hatırlarsınız 1.04'tü. Ve 6 aylık enflasyonun hesaplanacağı o tarihte açıklanan enflasyon verisi milyonlarca işçinin, emekçinin, kamu çalışanının, emeklinin ücretini belirleyecekti. Bir ay önce %1.04 olarak açıklanan enflasyon, bir ay sonra Ocak ayı enflasyonunun 5 kat artmış olduğunu ve TÜİK tarafından %5.03 olarak açıklandığını görüyoruz. Yani bu şu demek sevgili arkadaşlar, bütün ücret art, fiyat artışları sonraya ertelenerek ve enflasyon rakamı daha da baskılanarak, milyonlarca işçinin, emekçinin, emeklinin alacağı zam oranı düşük tutulsun diye Aralık ayı enflasyonunu yüzde bir olarak açıklayan TÜİK bugün beş katı enflasyonu yüzde beş nokta sıfır üç olarak hesapladı. Yani işçiler, emekçiler, emekliler bu ülkenin vatandaşları üç kuruş daha fazla ücret artışı almasın diye enflasyonu baskıladıkça baskıladılar. Bugün buradan bir kez daha TÜİK yönetimini hukuka ve hakikate çağırmak için buradayız. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bu ülkede herkesin, bütün kurumların bu ülkeye karşı görevleri ve sorumlulukları var. Herkes bu görev ve sorumluluğunu yerine getirmek zorundadır. Örneğin bir emek örgütü olarak Diskin Bizim görevimiz ve sorumluluğumuz başta kendi üyelerimiz olmak üzere bu ülkede emeğiyle geçinen herkesin işçilerin, emekçilerin, işsizlerin, emeklilerin, kadınların, gençlerin ücretini korumak, alım gücünü korumak, emeğine, ekmeğine, hakkına, hukukuna sahip çıkmaktır. Ülkeyi yöneten hükümetin, siyasi iktidarınsa görevi ve sorumluluğu sandıktan aldıkları yetkiyle belirli bir süre için ürettiğimiz değerin 85 milyon insanın insanca yaşamasını sağlayacak biçimde eşit biçimde hakkaniyetli bir biçimde bölüşülmesini sağlamak bunun için politikaları hayata geçirmek ve anayasa zemininde hukuka dayalı bir biçimde ülkeyi yönetmektir hükümetin görevi. Bir kamu kurumu olan Türkiye İstatistik Kurumu'nun görevi ise milyonlarca işçinin, emekçinin, emeklinin ücretini, sosyal haklarını, yaşam şartlarını, sofrasındaki ekmeği belirleyen enflasyon rakamını gerçek ama mutlaka gerçek bir biçimde ölçmek, şeffaf bir biçimde ölçmek, hiçbir baskı altında kalmadan gerçek enflasyon rakamlarını açıklamaktır TÜİK'in görevi. Bugün burada TÜİK'i bu görevine sadık kalmaya ve enflasyon rakamlarını doğru biçimde açıklamaya çağırıyoruz. Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama. Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama. Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama. Ve hepimiz biliyoruz ki TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları bir istatistiki veriden ibaret değildir. Türkiye'de bütün emek gelirleri Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan resmi enflasyon verisine göre belirlenmektedir. TÜİK görevini doğru yapmadıkça, enflasyonu eksik ölçtükçe ve gerçekten uzak veriler açıkladıkça milyonların ekmeği her gün daha fazla küçülüyor. Ve üstelik Türkiye'nin açıkladığı bu verilere hiç kimse güvenmiyor. Hepimiz her gün çarşıya, pazara gidiyoruz. Evimize elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturası geliyor. Gerçek enflasyonun ne olduğunu bu ülkede yaşayan milyonlar her gün yaşayarak görüyoruz. Ve Türkiye İstatistik Kurumu yargı kararlarına rağmen enflasyonu belirlerken kullandığı madde fiyat listesini kamuoyunun enflasyon sepeti olarak bildiği rakamları yargı kararına rağmen açıklamamaya devam ediyor. Verileri karartıyor, her gün ekmeğimizin daha fazla küçülmesine yol açıyor. elimi elini cebimizden çek! Büyük elini cebimizden çek! TÜİK elini cebimizden çek. Oysa TÜİK'in enflasyonu hesaplarken kullandığı madde fiyat listesini 1933 yılından beri kamuoyuyla şeffaf bir biçimde paylaşan TÜİK tam da enflasyonun yükselmeye başladığı bu süreçte bu rakamları bu sepeti uygulamama açıklamaktan vazgeçti. İnadına sendika, inadına diz! İnadına sendika, inadına disk. İnadına sendika, inadına diz! 1933 yılından beri açıkladıkları madde fiyat listesini ne hikmetse enflasyon yükselmeye başladığından bu yana. Yaklaşık 3 yıldır Haziran 2022'den beri TÜİK açıklamıyor. O andan itibaren kamuoyunun da çok yakından bildiği gibi riskle Türkiye İstatistik Kurumu arasında amansız bir hukuk mücadelesi var. İlk andan itibaren TÜİK'in bu tutumuna karşı bir hukuk mücadelesi veriyoruz. Birazdan bu süreci kısaca satır başlarıyla sizlerle paylaşacağız. Ama ondan önce en son söyleyeceğimizi en başta söylemek isterim. Ülkemiz öyle bir hale geldi ki mevcut iktidarı eleştirenler, iktidara muhalif olanlar, seçim kazananlar, siyasetçiler, gazeteciler, hak arayanlar, hak, hukuk, adalet isteyenler hemen siyasallaşmış bir yargı sopasıyla bastırılmaya çalışılırken Burada her gün yeni suçlar icat edilirken TÜİK yönetiminin mahkeme kararlarına uymayarak, yargı kararlarına uymayarak açıkça suç işlemesine maalesef bu ülkede göz yumuluyor. Çünkü TÜİK yönetiminin işlediği suç iktidarı değil, işçilerin, emekçilerin ekmeğini hedef alıyor. Çünkü TÜİK yönetiminin işlediği suç halkın ekmeğini çalıyor. Çünkü TÜİK yönetiminin işlediği suç ücretleri baskı altına alıyor. Milyonlarca işçiyi 22 bin lira asgari ücrete, milyonlarca emekliyi 14.469 lira emekli aylığına mahkum ediyor. Çünkü TÜİK yönetiminin işlediği suç zenginin daha zengin, yoksulun daha yoksul olmasına yarıyor. TÜİK yönetiminin işlediği suç, zengini daha zengin yapan, yok, yoksulu daha yoksul yapan bu düzenin sürmesine hizmet ediyor. İşte bu yüzden TÜİK yönetiminin suç işlemesine göz yumuyorlar. TÜİK yönetiminin suç işlemesi konusunda hiç kimse sesini çıkarmıyor. O nedenle biz buradan TÜİK'te yürüttüğümüz hukuk mücadelesini epey de uzun bir mücadele başlıklarıyla bir kez daha paylaşmak istiyoruz. Dedik ya Haziran 22, 2022'de TÜİK ilk defa madde fiyat listesini açıklamadı. Hemen disk olarak CİMER üzerinden TÜİK'e başvurduk. Dedik ki listeyi bizimle paylaşın. TÜİK bu talebimizi reddetti. Ondan sonra Adalet Bakanlığı'na bağlı Bilgi Edinme Kuruluna başvurduk, itiraz ettik. Bu kurul da reddetti. Arkasından süreci yargıya taşıdık. İdare Mahkemesi'ne dava açtık ve bizim başvurumuz üzerine Ankara 6. idare Mahkemesi 31 <laughs> Mart 2023'te oy birliğiyle bir karar verdi. 6. idare Mahkemesi dedi ki: Türkiye İstatistik Kurumu'nun görevidir bu madde fiyat listesine enflasyon sepetini kamuoyuyla ve diskle paylaşmak dedi. Bunun üzerine TÜİK'in ne yapması lazım? Yargı kararına uyması gerekir. Ama bunu yapmadı. İdare Mahkemesi'nin kararını istinafa taşıdı. İstinaf Mahkemesi de bu kararı onayladı. Karar kesinleşti. Ne beklersiniz bundan sonra? Kesinleşen yargı kararına TÜİK yönetiminin uymasını bekleriz. Ama hayır. TÜİK yönetimi Adalet Bakanlığı'na dava açtı. Yanlış duymadınız. Türkiye İstatistik Kurumu bu ülkenin 90 yıllık büyük bir geleneği, birikimi temsil eden 85 milyon adına kamusal bir görev yüklenen Türkiye İstatistik Kurumu bu ülkenin Adalet Bakanlığı'na dava açtı. Bu sefer bu davayı da Ankara 13. İdare <laughs> Mahkemesi gördü. Ankara 13. İdare Mahkemesi de TÜİK'in açmış olduğu bu davayı reddetti. İstinaf onayladı ve TÜİK'in sapmış olduğu bu yolu yargı bir kez daha kapatmış oldu. Hak. Ardından Hukuk Adalet <laughs> Hak. Hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet. Ardından TÜİK, artık tümüyle kesinleşen bu yargı kararının gereğini yapmak yerine hukukta yeri olmamasına rağmen, hiçbir hukuksal dayanağı olmamasına rağmen Danıştay'a başvurdu bu seferde. Danıştay Danıştay'a başvurusunda kanun yararına bozma başvurusu yaptı ve Danıştay Başsavcılığı 15 Mart 2024 tarihli kararında TÜİK'in bu başvurusunu da reddetti. Artık TÜİK'in yapması gereken tüm hukuk yollarını da tükettikten sonra kesinleşen bu yargı kararının gereğini yerine getirmekken bu karara uymamakta direndi. Defalarca TÜİK'e yazı yazdık. TÜİK başkanından randevu talep ettik. Yargı kararlarının herkes için bağlayıcı olduğunu söyledik. Anayasanın 138. maddesi çok açık. Bu yargı kararları bağlayıcıdır. Kimse ben yargı kararını takmıyorum, uymuyorum diyemez. Anayasa çok açık. Ama Türkiye İstatistik Kurumu yönetimi yargıyı da yasaları da anayasayı da ayaklar altına alarak hala daha yargı kararına rağmen enflasyonun nasıl belirlediğini görebileceğimiz, değerlendirebileceğimiz enflasyon sepetini, madde fiyat listesini açıklamamakta ısrar ediyor. Aslında suç işlemekte ısrar ediyor. Biz tabii ki TÜİK'in bu suç işleyen tavrına sessiz kalamazdık. Bunun üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı'na TÜİK Başkanı ve Başkan Yardımcıları hakkında suç duyurusunda bulunduk. İşte o zaman bir yargı felaketiyle karşı karşıya kaldık. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı TÜİK yönetimine, başkanına, başkan yardımcılarına siper oldu. Işık hızıyla hiç görülmemiş bir hızla dört gün içerisinde yapmış olduğumuz suç duyurusunu soruşturmaya gerekli görmedi ve reddetti Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı. Ve değerli arkadaşlar bugün bütün size başlıklarıyla anlattığım bu hukuk mücadelesiyle de açık bir biçimde görülüyor ki TÜİK yönetimi yargı kararlarına, mahkeme kararlarına rağmen enflasyonu doğrudan siyasi iktidarın yönlendirmesiyle baskı altında ücretleri baskılamak için düşük belirlemeye ve enflasyon rakamlarını manipüle etmeye devam ediyor. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı her gün ama her gün bu yüksek enflasyon hayat pahalılığı karşısında milyonların daha da yoksullaşması, soframızdaki ekmeğin her gün biraz daha küçülmesidir. Tüy, şaşırma, sabrımızı taşırma, Büyük şaşırma, sabrımızı taşırma. Büyük şaşırma, sabrımızı taşırma. Ve değerli arkadaşlar, bugün açıklanan enflasyon rakamına baktığımızda Türkiye bütün dünyada enflasyonun en yüksek olduğu ülkelerden bir tanesi. Hepimiz biliyoruz. Türkiye enflasyonun en yüksek olduğu. Dünyada 190 ülkede enflasyon ölçülüyor en yüksek olduğu 10 ülkeden bir tanesi. Hatta bugünkü rakamlarla bakıldığında dünyada enflasyonun en yüksek olduğu 6. ülkeyiz. Dünyada 140 ülkede yıllık enflasyon, yıllık enflasyon bizim bir aylık enflasyonumuzdan bile düşük. Hangi ülkelerden sonra geliyoruz? Dünyada 6. ülkeyiz dedik. Zimbabwe, Sudan, Güney Sudan, Arjantin ve Venezuela'dan sonra bütün dünyada enflasyonu en yüksek olan altıncı ülkeyiz. Bizi takip eden ülkelerde İran, Haiti ve Nijerya. Evet enflasyonda yaşadığımız bu kara tablo bugünkü rakamlarla bir kez daha ortaya çıkmış durumda. O zaman buradan hep birlikte milyonlarca işçinin, emekçinin, emeklinin İşsizlerin, gençlerin, kadınların, çocuklarımızın hakkını, hukukunu savunmak için bir kez daha TÜİK yönetimine sesleniyoruz. Sizin göreviniz iktidarların talepleri doğrultusunda verileri çarpıtmak değildir. TÜİK'in görevi enflasyonu düşük göstermek değildir. TÜİK enflasyonu doğru ölçmekle görevli bir kamu kurumudur. TÜİK başkanına sesleniyoruz siz bir kamu kurumunun başındasınız. 85 milyon adına bu kurumda bu görevi yerine getirmekle sorumlusunuz. İktidarlar gelir geçer. Bugün iktidar olanlar yarın muhalefet olur. Ve bir kez daha çağrımız enflasyon rakamlarını doğru biçimde ve şeffaf bir biçimde açıklamalarıdır. Ve evet burada yazdığı gibi elinizi cebimizden çekin diyoruz. TÜİK, elini cebimizden çek. TÜİK, elini cebimizden çek. TÜİK, elini cebimizden çek. Evet yol yakınken bu hukuksuzluktan vazgeçin. Halkın ekmeğiyle oynamayın. Elinizi cebimizden çekin. Halka yalan söylemekten vazgeçin. Halka yalan söylemek en büyük suçtur. Ve bu yalanı söylerken de üstelik yargı kararlarına rağmen enflasyon sepetini, madde listesini açıklamıyorsunuz. Hani siz o sepeti açıklamıyorsunuz ya, buradan söyleyelim. Biz isterseniz size bir sürü sepet, bir sürü liste söyleyebiliriz. Mesela gidin bir okulun kapısına bir annenin çocuğunun beslenme çantasını kaç liraya doldurduğunu onun listesini size anlatsın. Bir emekli pazar filesini kaç liraya doldurduğunu anlatsın size. Bir çalışan bir emekçi kirasını Doğal gaz faturasını, elektriğini, suyunu 22 bin lira asgari ücretle nasıl ödeyemediğini anlatsın. Kredi kartı ekstrelerini anlatsın. Evet biz bu sepetleri, listeleri hepsini biliyoruz, hepsini yaşıyoruz. O nedenle TÜİK yönetimine diyoruz ki yaptığınız şeyin vebali çok ağır. Çok ama çok ağır. Gelin bu yanlıştan dönün. Bir çağrımızla ülkeyi yöneten siyasi iktidara. Siz de TÜİK'ten elinizi çekin. Bırakın TÜİK'in yakasını sizin o zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan, adı konmamış IMF programınızı uygulamak için, ücretleri baskılamak için, işçinin, emekçinin, emeklinin ücretini üç kuruşa düşürmek için TÜİK'e yaptığınız bu baskıdan vazgeçin. Çünkü siz yok deyince gerçekler yok olmuyor. Siz enflasyon düştü deyince enflasyon düşmüyor. Hayat pahalılığı yok dediğinizde enflasyon hayat pahalılığı yok olmuyor. Bu ülkede hayat pahalılığı var. Bu ülkede işsizlik var. Bu ülkede açlık var, yoksulluk var. Bu gerçekleri gizlemek, bu gerçekleri yok saymak değil. Siyasi iktidarın görevi ekonomideki bu kara tabloyu ortadan kaldıracak enflasyonla gerçek anlamda mücadeleyi ve buna yönelik politikaları hayata geçirmektir. Ve bizler Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu disk olarak bu ülkede yaşayan her emekçinin, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenlerin, işçilerin, emekçilerin, işsizlerin, emeklilerin, kadınların, gençlerin, çocuklarımızın yaşam koşullarını, ücretini, emeği ekmeğini her koşulda bedenin ne olursa olsun sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Ve TÜİK'in ekmeğimizle oynamasına izin vermeyeceğiz. Ve bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız. Ve bu ülkede yıllardır mücadelesini verdiğimiz gibi gelirde adaletin, vergide adaletin, ülkede adaletin sağlandığı, demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği, işçilerin sendikalı olduğu, sendikal haklarını kullandığı, kendi ücretini, emeğini, ekmeğini özgürce toplu pazarlıkla belirlediği bir ülke için mücadelemizi büyüteceğiz. Son çağrımızda Bugün burada bizi dinleyen, sesimizin, soluğumuzun ulaştığı basın emekçisi arkadaşlarımızın aracılığıyla şu an iş yerlerinde, tezgah başlarında, evlerinde bizi izleyen, dinleyen bütün sınıf kardeşlerimize. Evet sevgili dostlar, evet sevgili mücadele arkadaşlarımız, bu politikalara Bizi açlığa, yoksulluğa mahkum eden bu politikalara, çocuklarımızın geleceğini yok eden bu siyasal sınıfla, sınıfsal tercihlerine iktidarın asla ama asla teslim olmayacağız. Gelirde adalet için, ürettiğimiz değeri hakça paylaşabilmek için, asgari bir yaşama mahkum olmamak için tüm sınıf kardeşlerimizi sendikalı olmaya, diskli olmaya ve bu mücadeleyi omuz omuza büyütmeye çağırıyoruz. Emeğimize, ekmeğimize hep birlikte sahip çıkacağız. Memleketimize hep birlikte sahip çıkacağız. Hakka, hukuka, hakikate hep birlikte sahip çıkmak için buradan Türkiye İstatistik Kurumu'ndan bunun sözünü veriyoruz. Yan yana, omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Yolumuz açık olsun arkadaşlar. Yolumuz açık olsun sevgili kardeşlerim. İnadına sendika, inadına biz. İnadına sendika, inadına düz. İnadına sendika, inadına düz. <laughs> Kurtuluş yok, tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok, tek başına. Ya hep beraber, ya Evet. Teşekkür ediyoruz. Onunla konuşulmuyormuş anlaşıldı. O ses şey yapıyoruz. Normal mikrofonumuzla konuşacağız. O orada evet. duracak. Evet. Fazla teknoloji gidiyoruz. Konuşurken <çok> ses gidiyor. Yok,